Algı meselesi, yani enkaz devraldım diyorlardı. Ne dersiniz bu meseleye?
Şimdi bunu size şurada rakamlarla aktarmak isterim. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'ni biz şimdi Aziz İstanbulluların şu tabloya bakmasını arzu ederim. 2019-2018'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçe gerçekleşmesi %99. Türkiye'de çok istisna belediyelerde bu vardır. %99 gelir bütçe gerçekleşme oranı %99 olan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçe gelir gerçekleşmesi 96, 97, 98, 99 hiç altına düşmedi. Bu şunu gösteriyor. Büyükşehir Belediyesi'nin enkaz değil finansal anlamda mali yapısıyla Türkiye'de öncü bir rol üstlendiğini gösteriyor. Biz Büyükşehir Belediyesi'ni teslim ettiğimizde, şurası çok önemli bir şey, bakın. Biz teslim ettiğimizde Büyükşehir Belediyesi'nin borcu toplam borç stoğu 30 lira yayılmış borç stoğu 26 milyardı. Bu 26 milyarın yaklaşık 6 milyarı da İSKİ ve İGDAŞ'a borçtu. Onları sayma. Yani 21 milyar. Müteahhite geçmiş borcumuz 5.142 milyar. Yani 5.2 milyar. Teslim ettiğimizde tablo bu. Peki bugün durum ne? Bugün durum ne? CHP dönemindeki durum ne? Ona bakalım. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi borcu 30 milyar 959 milyon 422 bin 252 TL. Yani yaklaşık 31 milyar. Bir yıldaki fark ne? Yaklaşık 4,5 milyar, yani 4,5 katrilyon ilave borçlanma yapılmış.
Evet.
Peki bu ilave borçlanma 4,5 katrilyon. Bu rakamı aklınıza tutun lütfen. Müteahhite günü geçmiş borç ne kadar? Şu anda 6,6 milyar, yani 7 milyar. Müteahhite günü geçmiş borç. Şimdi 4,5 milyar ilave borçlanma yapmışsın. Artı 1,7 milyar kamulaştırmadan kesmişsin. 1 milyar ulaşımdan kesmişsin. 800 milyon da depremden kesmişsin. 3,5 milyar da oradan var. Toplam ne kadar? 8 milyar. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin kasasında 8 milyar para olması lazım. Peki bu 8 milyarın karşılığında ne yapmışsın? Ne yapmışsın? Efendim, bu 8 milyarın karşısında yaptıklarını ben size söyleyeyim.
30 milyonluk süt dağıtmış. 28 milyonluk eğitim yardımı yapmış ki o eğitim yardımına özellikle girmem lazım. 33 milyonluk da kreş yatırımı yapmış. Toplam 139 milyon. Hadi yanıldık. 200 milyon. Peki 8 milyar ilave bir gelir var. Toplam yaptığın yatırım 139 milyon. 7.2 milyar nerede?
Nerede peki? Bunu söylüyorlar mı?
Bilemem. Onu Sayıştay araştırıp bulacak. Süre içerisinde onlar çıkacak. Şimdi enkaz değil. Biz her şeyiyle, altyapısıyla tıkır tıkır işleyen bir belediye teslim ettik. Enkaz edebiyatı onların iş dünyasındaki temenni edebiyatıdır. Hakikatle hiç alakası yoktur. Burada eğitim konusuna girmişken özellikle şu eğitim yardımı meselesini bir anlatmam lazım. Şimdi bütün her tarafta şu duyurulara çıktılar. Şu kadar eğitim yardımı yapıyoruz diye. Değil mi? Seçimde Büyükşehir Belediye Başkanı'nın verdiği söz neydi? 75 bin öğrenciye burs vereceğimdi. Sonra ne dedi? 30 bin kişiye veriyorum dedi, değil mi? Duydunuz. Hatta billboardlarda, megaboardlarda falan görmüşsünüzdür.
Evet.
30 bin kişiye yardım ediyorum diye.
Evet.
Peki resmi rakam ne? 12.334.
Nasıl oluyor bu iş peki?
Skandal işte. Yani hiç tereddüt etmeden İstanbullulara bunu söyleyebiliyorsunuz. Bu rakam nereden? Resmi belge. Bizim her Nisan ayında denetim raporlarımız vardır. Denetim raporu. Buyur. Resmi yazılar. Kendi cevapları. Tam bir skandal. Başka? Bizim dönemimizden bir yılda ne verilmiş? 89.574 kişiye eğitim yardımı yapılmış.
Aradaki fark neredeyse 75 bin oluyor. Yani gene de <laughs> tersten okuyabiliriz yani baktığında.
Evet. Tersten, evet. Bu da büyük bir skandal. Çok büyük bir skandal. Yani aslında Büyükşehir Belediyesi şu kadar gence diyor ya, gençlerin hayalleriyle oynuyor. Gençler, Büyükşehir Belediyesi'nin 30 bin kişiye yardım yardımı yok. 12 bin kişiye yardım edilmiş şu ana kadar. İşte resmi tablo burada. Buradan yola çıkarak şunları söylememiz lazım.
Evet.
Bakın, Büyükşehir Belediyesi sözüyle fiili arasında, eylemi arasındaki mesafeye baktığınızda samimiyetsiz. Bugüne kadar gösterdiği performansa baktığınızda iş yapma niyeti yok ve beceri sorunu var. Bunları ortadan kaldırmak için söylediği şey ise efendim engelleniyorum. Bugün merkezi hükümette bir tane projesi engellenmemiştir.
Mecliste rakamları size verdim. Bir tane engellenmemiştir. Bunlar ortadan kaldırmak için algı ve şova yöneliyor. O da söylediğim gibi 25 milyarlık bir reklam bütçesi olan bir ajansla karşı karşıyayız. Bu çalışma yapıyor.
Evet.
Ama bütün skandalları da elinde patlıyor. Şimdi Yeni Kapı'da çıktı, şov yaptı. Dedi ki 643 tane makam var. 643 tane makamda 1717 tane makam aracı var dedi. Bunu hepimiz duyduk.
Evet.
Değil mi? 1717 tane makam aracı var. Bunu sergileyeceğim dedi. Bunu da duyduk. Peki ne oldu seçimden sonra? 730 tane araç getirebildi. O getirdiği araçlar da ambulans, kamyon, kamyonet, bisiklet, efendim evde bakım araçları. Kendisi bile gidemedi. Ha, israftan bahsediyorsanız, skandaldan bahsediyorsanız buyur. Bizim dönemimizde 4400 liraya alınan araç 8840 liraya alınmış. %99.
Evet.
Bizim dönemimizde 4200 lira alınan araç 8200 liraya alınmış. İsraf dediğiniz şey bu. Buyur. İsraf düzenini yıkacağım dedi. Hani israf? Bulaydınız.
Evet.
Ha, aslında israf düzeni derken kendi zihnindeki israf düzeninden bahsediyormuş. 11 tane Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanına verdiği yemeğin efendim kişi başı 6395 liralık bedelli, efendim hani bizim çok kültürümüzde olmayan tribüşon mu, buşon bedeli 3000 küsur lira buşon bedeli olan yemekler tabii ki. O zihnindeki israfı aslında kendi yapacağı israfı tanımlıyormuş. Nasıl bir israf kurgusu içerisinde olduğunu kendileri çok iyi görüyorlar.
Peki
Bu da ellerinde patladı. Bir başka şey ise bunu unutmadan söylemem lazım. Bir gün meclisten çıktık. Şöyle bir tweet attı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. AK Partili ve MHP'li meclis üyeleri 1 milyon kişiye yardım edecektik, engelledi diye. Bu tweet'i gördüğümde içim o kadar acıdı ki. O kadar acıdı ki. Ya hani Fazilet Durağı ile ilgili kendisi izlemediği bir görüntüler için kanım donmuş demiştim ya. Demişti ya.
izledim kanım dondu demiş.
Kanım dondu, lanet olsun böyle bir siyaset demişti ya. Gerçekten bu tweet'i gördüğümde kendi kendime dedim ki lanet olsun sizin siyasetinize be. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı bunu nasıl söyler ya? Bir taraftan bunu diyor, bir taraftan da 1 milyon kişiye yardım ettik diyor. Sen AK Parti gibi bir partiye, Türkiye'de sosyal belediyeciliğin kitabını yazmış. Sosyal devletin bütün parametrelerini hayata geçirmiş. AK Parti sosyal belediyeciliğin hikayesini yazarken Cumhuriyet Halk Partisi ne diyordu? Makarnacı diyordu, kömürcü diyordu değil mi? Sadaka toplumu kuruyorsunuz diyordu. Çıkmış AK Parti bunu söylüyor. Oysa biz ne yapmışız?
Sosyal yardım bütçesini %3'ten %15'e çıkarma teklifi getirmiş, oy birliğiyle geçirmişiz. Oy birliğiyle geçirmişiz. Bu kadar aleni, gerçekten bu kadar herkesin gözünün içine baka baka yalan söylemek ne anlama geliyor bilmiyorum.
Evet. Peki başkanım.
Özetle şunu söylersek, yayınımız şeyimiz bitiyor galiba, süremiz bitiyor. Özetle şunu söylersek. Bir, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bugün bir yıllık süre içerisinde bir hüküm cümlesiyle ya da başarı başarısızlıkla değerlendirmek değil, içerik olarak değerlendirdiğimizde bir, samimiyetsizler. İki, iş yapmaya niyetleri yok. Üç, beceri problemleri var. Bunu ortadan kaldırmak için mazeret üretmeye çalışıyorlar. Ellerinde patlıyor. Algı ve şov, ellerinde 25 milyarlık reklam ajansı var. Ondan algı ve şov yapmaya çalışıyorlar. Şimdi düşünün fazilet durağı meselesinde baktım ben şimdi yeni yeni şeyler üretmeye çalışıyorlar. Geçen gün Esenler'de bir ana arterde bir kaza olmuş. Kaza olunca kaza yapan aracın deposundan yağ ve yakıt yola sızmış. Yola sızınca araçlar kaymaya başlamış tabii. Araçlar kaymaya başlayınca bizim yol bakım araçları gelmiş, orayı kumlama yapmışlar. Onların tetikçilerinden bir tanesi baktım tweetten hesap atıyor. Esenler Belediyesi Büyükşehir'i provoke etmek için yolu kumluyor diyor. Ya Büyükşehir'in yapması gereken işi yapmış Esenler Belediyesi. Senin yapman gereken işi yapmış. Algıyla üretemedikleri projelerin üstünü kapatmak istiyorlar. Algıyla bir mesafe kat etmek istiyorlar ama algı çoğu zaman yalan olarak ortaya çıkar.
Evet.
Ve siz İstanbul gibi bakın. Dünyanın en hareketli kentine, dünyanın sosyoekonomik profil itibariyle Türkiye ortalamasının çok üzerinde olan bir kentinde siz belli bir süre belki algıyla götürebilirsiniz ama nihai olarak algıyla bir yere varamazsınız. Evet. Çöker. Şu anda Büyükşehir birçok konuda geri basmaya başladı. Çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Şimdi bu faaliyet raporundan söyleyeyim. Şimdi en çok kullandıkları argüman nedir? Yeşil, çevre değil mi? Bakın 2018 yılında biz 2,5 milyon metrekare yeşil alan üretmişiz. 2,5 milyon metrekare. Toplam şu anda üretilen ne biliyor musun? 500 bin metre. %80 geri basmış. Hatta daha komiğini söyleyeyim size. Şuradan bulursam hemen okuyayım.
Siz onu söylerken de toparlamış olalım böylelikle.
Evet. Daha komik, o zaman evet. Daha komiğini söyleyeyim. Şu faaliyet raporunda yeşille ilgili yazacak bir şey bulamamışlar. Ya demişler biz fazla ağaç dikemedik ama Orman Bölge Müdürlüğü 1 milyon 200 bin ağaç dikti demişler.
Yani şöyle bir şey var. Mesela performans kriterlerine bakın, bu çok önemli. En iddialı oldukları şey neydi? Yeşil çevre. En düşük puanları ne? Kendi puanları 70. Bir başka şey ise aziz İstanbulluların görsünler bunu. Şu kitapçığın sonunda bir performans puanı var.
Evet.
Bizim bıraktığımız sistemin sonuçları %100. Yani 100 puan.
Hı hı.
İşlem yapması gereken işlerde aldıkları puan 0, 0, 0, 0. Mesele bu kadar basit.
Evet.
Samimiyetsiz, iş yapma niyetleri yok, beceri problemleri var. Bunu mazeret üreterek örtmeye çalışıyorlar ama milletimiz onu çok iyi anlıyor artık. Algı ve şov yaparak işi örtmeye çalışıyorlar. Onu da karşılığı yoktur. Ve oradan da fazilet durağı gibi skandallara imza atıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.